Sahipsiz bir güvercin dolaşırken gecede, üşümüş tırnakları şiir olmuş hecede. Sana olan hasretim yürekte bilmecede, isimsiz mektup gibi özledim seni baba. Yokluğun yıllarıma çöken bir karabasan. Titrerim huzurunda gözlerinle kovarsan. Koşarım şafağına kollarına almazsan, doğmayan mehtap gibi gözledim seni baba. Boşluk içinde gezer, beynim karma karışık. Giriversen kapıdan, yanmaz mı isli ışık? Bilmedim kıymetini, şimdi yollar dolaşık. Oysa ömrüm boyunca izledim seni baba. O güçlü parmakların saçlarımda dolaşsa, gönlüm senin sevginle nice dağları aşsa, ağlasam ummanlara, gözyaşlarım ulaşsa, defterimin ucuna gizledim seni baba. Artık evler boşaldı, çöker üstüme tavan. Bir fotoğraf karesi, çabucak geçmiş zaman. Büyüdüm de ne oldu, mazi aklımda kalan. Üzüldüm sanma sakın, nazladım seni baba.
Artık her yan karanlık, nikahlı ecel bize. Sana kavuşmak varsa cennet dokunsun yüze. Bütün güzellik sende, baksınlar heybemize. Dualarla Rabbime sözledim seni baba. Dualarla Rabbime sözledim seni baba.